Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, konuşmamamın sebebi ya videonun başlamadığını anlamadım. Şimdi Brawl Stars'ımızı açtık. Bu birinci ilk video. Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet, kutu biriktirmemizi açtık. Onları bir diğer videoda hem açarız. Ya bir videoda ne zaman Salı günü, tamam, salı günü bunlara kutu Brawl Pass'i açıyoruz arkadaşlar. Akşama doğru video geliyor, haberiniz olsun. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yeni pro oyuncu ailesine siz de katılın. Yani de duyduğunuz gibi yeni pro oyuncu ailesine siz de katılınız. Evet, şimdi hemen top savaşına gidiyoruz. Evet. Şimdi oyunumuz açılıyor arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Dur, sesini kısayım. İnternet kötü çekiyor biraz arkadaşlar. Ondan neden düzgün oynamayın falan yorumlara yazmanıza gerek yok. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Ya sinirli işareti açtım gitti. Şuranın ortasını açmam gerekiyor. Boşuna açmayayım. Hemen direkt ultiyi Allah. Salla. Salla bebeğim, <laughs> salla. Evet, bu yok. Bu da kes. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Bu videoya en az 25.000 like gelirse, ya 25.000 like gelirse, ya mesela 25.000 olmaz, atmazsanız bari bir 100 like'ımız olsun. 100 like. Kanalıma abone olmayı, like atarsanız bu videodan sonra Minecraft videosu geliyor. Minecraft falan, Roblox, PUBG videoları hepsi gelecek arkadaşlar. Siz bekleyin. Kanala abone olun yeter ki.
Watch out, here I come. Time for trouble.
Gerçekten seviniyorum. Çünkü hasar verme görevim de vardır.
Bayağı bir hasar verdim ben bunlara. Selamun aleyküm. Lan beni de öldürdü. Hileye bak. Attın attın. Bari hasar verme görevimiz olsun ya. Ne dedim var? <laughs> Colt'un da bayağı bir şimdi görevleri var arkadaşlar. 8 maç yapıp 500 jeton veriyor ama kazanmadığımız için ondan şimdi onun bir olmadı orası. Oo, Bibi ile Dynamite geldi hemen. 5 lira vurursun beni artık. Tamam lan. Lan oğlum oraya niye açtın? Al topu, tamam al topu beni bırak. 5 lira vereyim bizi bırak. Oha abi tamam. Daha bak gıcık oluyorum ben şunun ultisine ya. Aferin. Zodoron. <laughs> Nasıl bir adı arkadaşlar? Zodoron. Dedesinin adı. Sabah akşam patates. Ne oldu lan? Ne oldu lan? İşte görevler. Arkadaşlar bayağı bir var. Bir maç sonra bir görevimiz tamamlanıyor. Hadi 250. Şansıma bak ya, 250'lik görev mi? Arkadaşlar salı günü abimler evimize geliyor ve kutu açılışını o zaman yapacağız. Onunla beraber. Bye bye. Tamam ben eve geri götüreyim topumuzu. Annem kıza. <laughs> Aslan lan! Lan ultim gitti. Ultiyle atış niye yapıyorum ya ben? Suç bende. Zodoro. Nasıl bir at lan senin? Bibi at golü, at golü. Golü atarsan 1 lira. Hadi golü at 1 lira vereyim. Ne alırsın 1 liraya? Kendim alırım 1 liraya daha iyi. Evet arkadaşlar şimdi oynayalım. Birinci gol attım. Aa, oğlum öldüler. Öldünüz lan. Sana 1 lira yok. Unut zaten vermeyecek. Oo, al sana sıfır. Nah sana verdim. Ha ha ha. Bak ya. Lan! Oğlum görev tamamlanmadı. Ne oluyor lan orada? Lan görev tamamlanmadı arkadaşlar. Ben size göstereyim. Hasar görevi acaba herhalde 2 golden de ben atmam gerekiyor 2 golde. Oo Byron. Şimdi çıranızı yaktım. Şimdi çıranızı yaktım Metin. Aferin sağ ol bana can basıyorsun. Senin gibi iyi arkadaş görmedim canım benim, sağ olasın. Byron gibisi yok valla.
Sen nasıl bir Byron'sun lan? Hem de ölüyorsun ya. Senin gibi Byron olmaz ama. La onu da öldüremiyorsan yuh derim. Hain Costa. Lan ulti de yemedi vallahi, hile açmışlar ya. Gel buraya lan. Harbi atla la. Aferin. Miko. Oğlum beni niye dalıyorsunuz? Bana niye dalıyorsunuz lan? Gidin Bibi'ye dalın. Adamı hasta etmeyin. Bana dalıyorlar. Haydi la. La oğlum yine bu Dodoron Podoron bu sefer de o attı. La ben bir niye atamıyorum la, bana bırakın. Ben atayım la bir. Her şeyim ben. Sinirlenmeye başlıyorum ama he. Benim sinirli hareketim çok kötüdür ama ha. Oh kafama. Sabah akşam. Ananı. Ne vuruyorsun lan? Al işte. Çarparım o. Bu oyun beni gıcık ediyor ya. Kitap düştü, pardon arkadaşlar. Aa, Doğucuk koymuş adına. Doğu musun nesin lan? YouTuber Doğu ne yapıyorsun? Bana para mı yatırdın oyuna? Keşke arkadaş isteği atabilsem. Ne olur ne olmasan Doğu musun derim. PUBG oynuyor musun derim. Sorarım arkadaşlar. Ama gerçek değildir lan. Doğu hiç şey oynamaz ki Brawl Stars. PUBG olanlar. PUBG böyle yarış araba oyunu olanlar. Bir onların kanalına aboneyim. Lan Doğu ne yapıyorsun kız? Oğlum sen nasıl bir şekilsin la? Hain usta. Senin gibi şekil gördüysen bana da Metehan demeyin. Aa öldürdüler lan. Ya Metehan. Senin gibi oyuncu görürsen bana yine pro oyuncu demeyin lan. Bunu öldüren öldüler docuk docuk Doğu. Kısacası onun doğudur arkadaşlar. Allah'ın topu. Topu atıyorum. Bibi. Lan öldürsene şunları. Sen nasıl bibisin? Senin gibi bibi görmez olaydım lan. Aferin. Miko Pro 90 093. K 93 Miko Pro. Miko Pro. Ne yapıyorsun kız? Niye adını öyle uzatıyorsun lan? Miko olsan hit etmiyor mu? Vallahi dangı. Seni sardık va. Gol atıyoruz. Gol gol gol. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi golünü çakıyor.
La siz nasıl bir şeysiniz lan? Bırakın gol golata. Aferin. Öl bari. Lan ben niye ultimi bas oraya yolluyorum? Geri zekalı ya. Ya ultine tüküreyim senin. Geri zekalı, biz kazanacağız zaten. Ne uğraşıyorsun lan geri zekalı ya. Lan sinsi işareti yolladım, ben sinsi değilim. Bir tane. Oo, bu geldi, iyisiniz ama biz sizi yine öldürürüz. Yok la, öldüremeyiz. Burada Jesse varken bizim iş bitti. Ümit baba, ben seni buradan bir koyarım babanın. Vurma lan. Siz işte. Lan ultiyi de boşa gitti bu. Çakallara bak. La sizi öldüreceğiz da atın atın bana ne la, istemiyorum daha gol mol. Ümit baba senin. Çıkış diyelim bari. 28 kupa 254 iyi iyi iyi. Vallahi iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bir abone olun ya. Bir abone olun. Bir saniyenizi bile almaz. Abone olun. Like atın. Bu kadar. Videoyu izleyin. Ve görüşmek üzere. Diğer videoya kadar mutlu olun. Ve hoşça kalın. Görüşürüz.